Efendim hani İsar'dan bahsediyoruz dedik ki kardeşlerim, bunun İsar'ın yani diğer gamlığın Türkçesi bu. Değerli kardeşlerim, belli şartları var. İsar olabilmesi için şunların olması lazım. Bir, sadece Allahrızası için olması lazım. Yani şu suyu benim ihtiyacım var ama ben karşımdakine bu suyu veriyorum, diyorum ki benim ihtiyacım var ama önemli değil içimden. Lütfen kardeşim sen bunu iç diyorum bak. Çöldeyiz değerli kardeşlerim. O kardeşimize ben bu iyiliği yaparken sadece ve sadece fisebilillah, yani Allah'ın rızasını düşünerek vermem gerekiyor. Bu bir. İkincisi, ihlasla bu işi vermem gerekiyor. Verirken tamam Allah için veriyorsun ama içinden bir kibir doğdu. Vay be, ben neymişim be falan. Bak olmaz. Kibir olmayacak. Üçüncüsü, düşünürken o Müslüman kardeşinin olduğunu, ihtiyacın olduğunu düşüneceksin. Yani karşıdaki senin Müslüman bir kardeşin. Öyle düşüneceksin. E hocam Hristiyan ve Yahudiler var. Bunlara da yardım yapabilir miyiz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki hadis-i şerifte, can taşıyan ya herkese yaptığın iyilikte sana sevap vardır diyor, değil mi değerli kardeşlerim? Resul Efendimiz zamanında Yahudilere mesela Peygamberimiz iyilik yapmış. Hatta onlardan veya bir Müslüman olanlar olmuş. Biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Efendim bu İsar cömertliğin de en üst mertebesidir. Herkes yapamaz. Herkes bunu yapamaz. Mesela şimdi bazen öyle durum oluyor ki camimiz yapılacak, adamın on tane dairesi var. Birini bile veremezken adamın iki tane dairesi var, geliyor diyor ki efendim ben diyor cami yaptıracağım diyor. Bak ben diyor cami yaptıracağım. Dairemin birini diyor satacağım. Ben diyor şu camiyi yaptıracağım. Bazı daireler var, öyle demeyin ha hocam. Bir daire ile bir cami yaptırılır mı? Bazı dairelerle yaptırılıyor değerli kardeşlerim. Ya adam öyle diyor. Bir dairemi satacağım, bu camiyi ben yaptıracağım diyor. Bak şimdi. Efendim İsar aynı zamanda günahları kefarettir. Peygamberimizin, bak Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed. Resul Efendimizin ve ashab-ı kiramın ahlakıdır İsar. Müslüman kardeşini tercih etmek. İslam'ın dirilmesi ve yükselmesinde çok önemli bir özelliktir İsar kavramı. Değerli kardeşlerim. Efendim bunu yaparken de Allahrızası için yapacağız dedik. Minnet beklemeyeceksin, başa kalkmayacaksın. Baş, hani birisi demiş ya Nasrettin Hoca'ya yağmurlu havada bir şemsiye vermiş. Hani Nasrettin Hoca derler de Nasrettin Hoca değil biliyoruz yani. Ama onu bahane ediyorlar böyle. Adamın birine diyelim biz, değil mi ya?
Birine diyelim, birisi arkadaşına diyelim böyle bir yağmurlu havada şemsiye vermiş de ya demiş ben sana o gün şemsiye vermeseydim sen demiş yağmurda ıslanacaktın değil mi? Bir gün demiş, ikinci gün, üçüncü adam en son nehre bir atlamış şöyle, ya bir sus demiş, bundan da fazla ıslanmazdım demiş ya. Nereden aldım senden bu şemsiyeyi demiş yani. Değerli kardeşlerim. Onun için yani bir iyilik yapıyorsan minnet ve başa kalkmayacaksın böyle değerli kardeşlerim. Kendine ait şeyden isarda bulunacaksın. Adam babasının malını çarçur ediyor, dağıtıyor böyle. Efendim eşinin malını dağıtıyor. Oğlunun malını dağıtıyor ve bunlarından habersiz dağıtıyor. Olmaz. Hanımı deseydi ki veyahut da işte oğlu deseydi ki veyahut da eşi, babası benim malımı Allah yoluna dağıt evladım deseydi o olurdu. Vekil olurdu çünkü. İsar yaptıktan sonra pişman olmamak, sabırsızlık edip Allah'a isyan etmemek, tahammül etmek, sabırlı olmak. Yani adam şu suyu veriyor, keşke vermeseydim ya falan filan diyor. Bir gün sonra, iki gün sonra ya eşi diyor ya çocuğu diyor. Mesela adam dairesinin birisini Allah yoluna bağışlıyor değerli kardeşlerim. Çocukları geliyor diyor ki işte niye verdin? İşte on tane dairemiz vardı, dokuza düştü, niye verdin? Sana yakıştı mı baba? Bize sormadın, şöyle oldu böyle oldu falan filan. Adam keşke vermeseydim derse olmaz. Değerli kardeşim. Onun için en baştan çoluğu, çocuğu, eşi, dostu kimse görüşecek ve ona göre vereceğini verecek değerli kardeşlerim.